Altı parça. Has Cevher'in bir ürünü. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir bakalım modellerine. Şöyle.
Bir bakalım hepsine sırayla. Üç boyu var.
Aynen. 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 Şunu bozalım.
Hı hı.
Heh, şunu koyduk.
Bu bunun mu? Bunun değil ki.
Ha, bunun değil. Bunun değil. Aynen. Şöyle.
Teker teker bakalım. Şöyle bu bunun.
Bak, çok güzel ama.
Aldım.
Tamam. O onun. Şu da şunun.
Hayır. <laughs> Değil.
O kadar çok parça olunca tam altı parça.
Evet evet. Bak gel. Bunu bir yere koysak aslında güzel görünür ama. Tamam, sen tutabiliyorsan elinde tut.
Evet. Ha, şöyle.
Şöyle. Heh. Şöyle göstereyim.
Çok güzel. Pırıl pırıl yeni ürünler.
Hı hı.
Baksana çok da güzel.
Gel şöyle.
Hı.
Şöyle gösterelim.
Şekillerini de görüyorsunuz zaten. Şahane. Böyle makyaj, ay mak heh, makyaj organizeri.
Organizeri var.
Ben de yanlış mı söyledim dedim. Hmm, dur bak.
Çıkıyor mu?
Çıkar çıkar. Çıkartacağım da. Şimdi nasıl çıkartacağım ona bakıyorum. Sen şöyle kutuyu tutarsan.
Kutuyu tuttum. Aa, bir şey değil mi? Ben bir... Heh.
Tamam. Dur şöyle bak.
Tek elimle tuttuğum için çok şey olmadı da.
Hı hı, bak.
Dur bekle bekle.
Şöyle bak.
Koy. Koy buraya.
Bak. Şöyle.
Ha bak şöyle çekmeceleri. Bir saniye, çekmeceleri var.
Hı. Şöyle sizler için de çıkarttık.
Şu kapağı şöyle açılıyor.
Güzelmiş ama.
İki çekmecesi, bir tane de şöyle kapağı var.
Bir de şöyle tutma şeyi de var.
Aynen, bunu da böyle erkenden bulduk, size gösteriyoruz. Şöyle yandan da göstereyim.
Bambu dört çekmeceli düzenleyici gelecek arkadaşlar. Şöyle dört çekmeceli
Bu, bunu şöyle gösterelim. Bir de şöyle bir tane aynalı olan var.
ürünlerden.
Aynen.
Bir de şöyle
Aynalı olan var. Heh, böyle.
aynalı var. Aynası var. Hem de şöyle çekmeceleri var. Çok da güzelmiş. Çok da hoş duruyor.
Seyahat takı kutuları var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Anne açsana şunu. seksen dokuz lira.
Ne güzel de bir şeymiş. Aa, çok tatlıymış.
Onun böyle pembe rengi var.
Hmm, başka ne rengi var? Başka yok.
Beyaz. Ha, aynıymış ya.
He, aynı aynı. Şöyle bak. Şöyle yapay çiçekler de gelecek. Onun fiyatları yetmiş dokuz lira. Ay çok güzel şunlar. Bak şu çok hoşuma gitti. Şu kırmızı olan var ya. Hepsi yetmiş dokuz lira.
Bakayım başka çeşidi var mı?
Başka çeşit. Aa, şu, şu da var. Sarmaşık gibi olan.
Hmm, bunlar çok güzel oluyor dekoratif olarak. Ay dur.
Hmm, çok tatlı bak.
Hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Şu var bir de.
Dur şöyle çeşitleri.
Bir de bunların şeyleri maşallah çok güzel, renkleri canlı canlı.
Bak maşallah. Bunlar şey zaten yapay çiçek.
Yapay. Hı hı.
Ha. Bunlara nazar değmez.
Aynen doğru.
<laughs>
<laughs>
Çok tat güzellermiş bak. Ben şu kırmızıyı nedense çok beğendim.
Yeni ürünlerden Nehir'in e, yemek kaşıkları ve yemek çatalları var. Şöyle tekli olarak satılıyor. Bak bunlar erkenden gelmiş bizim A yüz bire. Şu şekilde eğer açabilirsem bir tanesini de modelini göstermek için size açarım. Ambalajda çünkü şu an yeni gelmiş. Arkadaşlar şöyle kaşığın modelini de göstereyim size. Ambalajından da çıkardım daha rahat görünsün diye. Çatalı da göstereceğim. Bak çatalın modeli de bu şekilde. Kaşığı ve tatlı çatalları var. Bunların fiyatı da adet olarak yirmi dokuz lira. Şunu bir açabilir miyiz? Ee, bir de bunun kaşığı da var. Önce tatlı çatalını size göstereyim. Bak çatal bu şekilde. Kaşık da şunun altında. Bunlar da tekli olarak satılıyor. Hemen bulduk. Bunu da size gösterelim. Aynen aynı şekilde geri koyacağız zaten. Sadece şöyle göstermek için modellerini şu şekilde yapayım. Şöyle arkadaşlar çay kaşıkları da gelecek. Yine aynı şekilde Nehir'in. Bunlar da on dokuz lira. Bak modelini bu şekilde. Heh, şöyle göstereyim. Bunu da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşalım.
Sadece o değil, yuvarlakları da var ucu.
Yuvarlakları da var değil mi? Aa tamam.
Bunlar
Uçları farklı. Tamam, modelleri farklıymış. Onu da gösterelim mi?
hangisi seninki?
Ee, benimki şöyle e, köşeli olan. Heh. Bak şöyle saplarına bakın. Şöyle koysam daha iyi olacak. Farklı modelleri de acaba kaşıklarda da var mıydı?
Bence de öyledir.
Ha, evet var mıydı acaba?
Daha düz.
Hı hı.
Bir dakika bakıyorum.
Düz gelecek. Nehir'in servis gereçleri. Bunu şöyle çıkaralım mı şeylerinden, e, ambalajlarından sonra geri koyuyoruz aynı şekilde zaten. Mesela bu böyle spatula. Onları da çıkarsana şey. Hepsini birlikte bir göstereyim. Kepçe. Bu da şey kevgire benziyor. Şöyle mi yapsın? Neyse dur. Heh, bu da böyle <laughs> aynen. Ay ne kadar güzel değil mi bunların kaliteleri? Bakın şöyle de göstereyim size. Bunları da erkenden bulduk.
Arda Cam'ın kaseleri gelmiş arkadaşlar. Renkli Aliya. Şöyle. Bunlar da sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatları elli lira. Bu yirmi santimmiş Arda Cam'ın.
Bak onun farklı renkleri de var. Şurada bir tane görüyorum.
Şu mu?
Ha ha kahverengi gibi. Yeşilin altında.
Hmm. Bakalım.
Şu değil mi?
Hı hı.
Öyle bir uzakta ki.
İç içe girmiş değil mi?
Neyse şöyle.
Şöyle göstereyim.
Pasta koymuşlar ha.
Ay dikkat et ha, kırılır mırılır.
Kırılır mırılır. Elim kesilir.
Çünkü iç... Tam böyle yapalım. Böyle göstereyim.
Hı.
Tamam, görünüyor zaten. Ha.
Tamam ha. Ah, çıkarttım, yapışmış. Bir de şu var.
Şöyle iki farklı. Üç farklı rengi varmış.
Bak, üç farklı rengi var.
Bunlar da sekiz Mayıs ürünleri. Bunları erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz. Bak şöyle renklerini göstereyim. Ay çok güzelmiş bunlar.
Çok güzel.
Bir de bir çeşidi daha var, onu da göstereceğim.
Tamam, onu da gösteririz. Onun şeyi farklı modeli.
Hı hı.
Bu yuvarlak, onlar oval. Bunlar da arkadaşlar az önce gösterdik yuvarlak, yuvarlak olanlar. Bunlar da oval şeklinde olanlar. Bunlar da elli T L, sekiz Mayıs ürünü. Bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bire gelmiş. Bak çok da güzel modelleri var. Renkleri mavi, kahverengi ve yeşil. üç, üç renk geliyor. Şöyle Shaper'ın mikseri de gelecek arkadaşlar. bin beş yüz watt. Bu da sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatı da dört bin beş yüz T L'ymiş. Şöyle güzel bir ürün. Bilmiyorum bundan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Bundan ben de almayı düşünüyorum. Herkese bir fikir olur. Ben de almayı düşünüyorum. Bana da bir fikir verirseniz seviniriz. Şöyle sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden borcam şeyini bulduk. Şöyle dikdörtgen tepsi var. Kapaklı yuvarlak tencere var. Kapaklı oval tencere var. Fiyatı
beş yüz doksan dokuz T L.
beş yüz doksan dokuz T L. Şöyle bir bakalım. Şöyle bakalım bunlara. Şöyle. Bak şöyle göstereyim size. Kağıttan da sarmışlar da. Bir dakika. Hmm, şöyle. Şunun içine koyacağız. Unutturma.
Bak bu bunun.
Ah, o onun kapağı.
Şöyle içine şunu atayım. İçindekini.
Versen. Hı.
Heh, tamam attım.
Şöyle.
Tamam onu bek... Bu değil mi? Tamam.
Hı, bu.
Şöyle bir elimde tutayım.
Tamam, gösterelim.
Bunun resmini çekeceğim en son.
Şu var. Bak şöyle.
Heh, şu var.
Bir de şu var. Ee,
Şu an zaten üç parça oldu. İki parçalık bir şeyimiz eksik. Kapağı ve şeyi. Şu oval borla.
tamam. Tamam. Bak bir de bu var.
Bir de bunun kapağı olması lazım.
Bekle. Bir de kapağı var.
Bunların hepsi sekiz Mayıs ürünü. Biz erkenden bulduk.
Şu da kapağı. Bunları koyarız içine tekrar.
Hı hı. Aynen öyle.
En alttaydı değil mi bu kapak?
Aynen. Kapak en altta.
Hı, bak şöyle.
Şöyle yola doğru tutalım.
Bak şöyle.
Bir tane böyle var. Bir tane böyle kapaksız. Bir de şunu da göstereyim. Bir tane de şöyle kapaklı yuvarlak tencere şeklinde olan var.
Tam yedi parça.
Aynen.
Arkadaşlar sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden Bilgisayar çantası mı bu?
Makyaj çantası diye geçiyor ama bilgisayar çantasına da benziyor.
Ha, makyaj çantası. üç yüz yirmi beş lira bunun da fiyatı. Bu da yeni gelecek ürünlerden. sekiz Mayıs ürünü.
Hı hı. Şunu da gösterelim. Bu da yine sekiz Mayıs'ta gelecek ürünlerden. Ee, spatula iki adet pasta seti diye geçiyor. yüz on beş T L bu.
Hmm, güzelmiş renkleri.
Bunun farklı desenleri de gelecek. Şimdilik bu desenleri gelmiş. Bunu gösteriyoruz.
Özel tasarımmış bu Rock'un. Böyle arkadaşlar sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden üçlü saklama kapları da geliyor. Kapaklı kase seti değil mi?
Aynen.
Bunlar ne kadar?
yetmiş yedi buçuk.
Tamam, şöyle bir bakalım. Nasılmış? Çok güzel ama baksana bunların farklı renkleri de var.
Hı hı, onları da göstereceğiz zaten.
Onları da gösteririz. Şöyle. üç adet var içinde arkadaşlar. Şöyle. Bak. Dur. Bak ne güzeller. Bunları da bulduk erkenden.
Şu rengini de size gösterelim.
Bak bu rengi de çok güzel. Hem böyle yeşile benziyor hem de griye. Şöyle ben size daha şöyle detaylıca göstereyim. Bak çok da güzeller ya. Kapaklı. Bunun bir rengi daha var.
Yo, iki rengi daha var. Ama onları da teker teker açmayalım ya.
Tamam, bir de şunu da gösterelim de.
Şöyle e, pembeyle griyi bir gösterelim.
Tamam, gerisi kalsın. Ha, bu griymiş ya.
İki rengi daha var. Yeşille e, ne o ya? Gri mi? Yok, krem. Bak bu rengini de gösterelim.
Krem krem.
Bu da böyle bej gibi bir renk. Krem değil de bejmiş.
Bej bej. Bak şöyle.
Bunların hepsi sekiz Mayıs ürünü.
Ama güzeller ha.
Şöyle yakınlaştırayım daha güzel görürsün.
Şöyle hemen. Şöyle. Bir de yeşil var. Dur onu da göstereyim size detaylıca.
Hı hı.
Gösterelim. Hepsi bunların sekiz Mayıs ürünü. Şöyle daha güzel detaylıca gösterelim istiyoruz.
Son olarak şu renge de bakalım.
En sevdiğim renk. Buna da bir bakalım.
Yeşil.
Yeşil. Yeşil en güzel, en sevdiğim renk bana göre.
Fiyatları da söylediğimiz gibi yetmiş yedi buçuk.
yetmiş yedi buçuk. Siz hangisini beğendiniz? Yorumlara sizi bekliyoruz arkadaşlar. Şunu da kapatayım da şöyle. Bak ne güzel bir renk. Şahane. Şöyle sekiz Mayıs'ın e, ürünlerinden Paşabahçe'nin altılı kase. Bunlar da sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatları yüz seksen dokuz lira. Şöyle içinde altı adet var. Bayağı da büyük kaseler. Kaç cc bunlar yazar ama.
Um,
Şurada mı yazar?
yazması gerekiyor aslında ama bulamadım.
Şurada mı yazar?
Bir de bunların küçük modelleri de oluyor da.
Onun için. Bunlar büyük modeli.
Hı hı.
Yazmıyor arkadaşlar. Baktık da. Böyle bayağı güzel altılı kase. Kiwi'nin Türk kahve makinesi de geliyor arkadaşlar. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Ee, hızlı pişirmeyle leziz ve bol köpüklü Türk kahve makinesi. beş yüz elli mi?
Aynen.
beş yüz elli T L fiyatı var. Bakalım mı buna nasıl?
Olur, bakabiliriz.
Dur bakayım.
Ha, şöyle şeydeyse, kolay şeydeyse bakalım. Şöyle bak. Güzelmiş ha. Şöyle.
Hı.
Çok güzel. Cam.
Şöyle göstereyim.
Şöyle sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden orta boy valiz de var arkadaşlar. Bunu da bulduk erkenden. A yüz bire gelmiş. yedi yüz elli miydi?
yedi yüz elli dokuz.
yedi yüz elli dokuz. Şöyle güzel bir valiz. sekiz Mayıs'ta arkadaşlar tatlı kaşıkları da geliyor Nehir'in. Kaç paraydı bunlar?
otuz T L. Tatlı kaşık ve tatlı çatalları otuz T L.
otuz T L. Tamam, o, bunları bulduk tatlı kaşıklarını. Onları da bulunca gösteririz şeyleri. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı. Bak arkadaşlar, içi ayna, dışı rose, kaplama cam fin, gold, kaplama cam fincan da gelmiş. Bambu tabaklı. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Fiyatlarına bir bakalım.
yüz kırk beş.
yüz kırk beş mi? Bak şöyle.
Altına koyalım şeyini.
Bir saniye. Ha, şurada. Buraya koymuşlar.
Hı hı.
İlginç. Şöyle.
Bunu da koyalım.
Şöyle. Bak çok güzel bu fincanlar. Baksana. Gelecek yeni ürünlerden Arzum'un Okka kahve makinesi. Türk kahve makinesi.
bin dört yüz T L'ymiş.
bin dört yüz T L. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bunu da bulduk erkenden.
Hah.
Hmm, bak boyutları çok güzel. Alırız bunlardan.
Kaç santim bu? on sekiz.
on sekiz santim. Kızartma da olur. Şey de olur bunlarda. Hmm.
Derin tencere.
Bak bak şöyle çok güzel.
Ha şeymiş kapağı mor. Ben kahverengi sanmıştım.
Hmm. Mor mor.
Güzelmiş ya.
Şurası da şey, ne diyorlar buna?
Ahşap kulplu.
Ahşap kupla. Ha, çok güzel.
Yeni bunlardan.
Bu da yirmi santim bakraç. Bakraç.
üç nokta yirmi litreye kadar alıyormuş bu da.
Bakın şuna. Bak güzel. Bak.
Şunu ben tutayım bir.
Bak bak. Buna ne güzel yoğurt yapılır biliyor musun? Yoğurt yoğurt. Bak ne güzel.
Bunlar şey yeni.
Hı.
Ay çok güzelmiş ya. Şunu bir tutar mısın?
Tam çeyizlik bak. Bunlardan takım olur. Güzel. Güzel güzel. Bak şöyle emaye derin tencere yirmi iki santim. Buna bir bakalım. Dur bakayım.
Şuradan açayım.
Boyutlarına bakalım. Dur bekle.
Ne kadar güzel ya. Böyle şeyler, koleksiyonlar çok hoşuma gidiyor benim.
Bak bak.
Dur onu anne ver.
Tut şöyle.
Hı.
Bak. Bak.
Bunlardan bence kesinlikle alınabilir yani, çok hoş.
Güzel güzel. Bak. Şöyle bak. Bak en güzeli bu. Bunda yemek de olur.
Şöyle çok güzel Paşabahçe'nin çay bardakları gelmiş. yüz kırk dokuz liraymış altılı.
Bir, bunlar yeni gelecek ürünlerden.
Yeni yeni. Şöyle gösterelim.
Hı.
Modelin adı da şu.
Evet, çok güzel.
Bak bunlar da Paşabahçe'nin vazoları. sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Kaç paraymış bu? yüz elli mi?
yüz elli. Bak.
Aa, çok güzelmiş bunlar. Şöyle çek çek.
Şöyle çekebilir miyim? Şöyle Paşabahçe'nin tabak, e, bardakları var. Bunlar da sekiz Mayıs'ta gelecek ürünlerden.
üç yüz altmış beş C C otuz dokuz buçuk lira bunlar da. Çok da güzel bak. Şöyle.
Şunlar var bir de. Şunlar tabaklar.
Hı, tamam.
Bunların fiyatı yazmıyor ama biz bulursak yazalım size, söyleyelim size. Şey galiba Paşabahçe galiba.
Dur, bir bakalım şöyle.
Evet evet Paşabahçe'nin.
Ne güzelmiş.
sekiz Mayıs ürünü bu da.
sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. C C'si yazıyor mu?
Yok ya, pasta tabağı. Bu tencerelerin fiyatını bulduk. Şimdi söyleyelim size. Mesela o elindeki on sekiz santim üç yüz otuz liraymış.
üç yüz otuz. Tamam.
sekiz Mayıs'ın ürünleri bunlardan.
Bunlar da evet.
Şu yirmi iki santim olan da üç yüz yetmiş beş liraymış.
Tamam.
Bir de bakraç var ama onun fiyatını bulamadık. Bulursam yazacağım.
Aynen.
sekiz Mayıs'ın ürünleri, bunları da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi paketlerde.
Şu şey var. Cam su ısıtıcısı. Bu da beş yüz doksan dokuz lira yeni ürünlerden.
Şu buhar temizleyici Kiwi'nin bir ürünü var. Bu da bin dört yüz doksan dokuz lira.
Şu var.
Bu da şişme yatak mı?
yedi yüz doksan dokuz. O değil.
Ha, o değil.
Sinbo'nun kırışık gidericisi.
Dok-, evet şu değil mi?
Hı hı.
dokuz yüz kırk dokuz.
Şişme yatak şu üç yüz doksan dokuz lira. Ay yok o değil. Nerede? dört, dokuz yüz elli lira işte şu şişme yatak. Ama çıkmıyor.
Hmm, evet evet. Bu şişme şiş tek kişilik değil mi bu?
Şöyle gösterelim. dokuz yüz elli.
Kişilik ne kadar?
Evet. beş, bin beş yüz.
Bak burada. Bu da bin beş yüz T L. Bak şöyle bunlar da masif ahşap ayakkabılık. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatları yüz seksen.
yüz seksen dokuz.
Hmm, güzel. Şöyle bak. Kurulunca bu şekil oluyor. Şöyle bak Aprilla'nın saç düzleştiricisi, düzleştiricisi de var. Bu ne kadardı?
dört yüz.
dört yüz T L.
Bunun fiyatı üç yüz otuz liraymış. sekiz Mayıs ürünü.
üç yüz otuz T L. Bak şöyle gösterelim. Ayrıntılı. Gayet de güzel. Bayıldım bunlara.
on sekiz santim. Şimdi bunu da tekrardan gösterelim size. üç yüz yetmiş beş liraymış. Fiyatını da söyleyeyim. yirmi iki santim üç litre.
Şöyle
sekiz Mayıs'ın ürünü, bunu da erkenden bulduk. Sizlere şöyle bir daha gösterelim.
ayrıntılı şekilde.
Hı hı.
Bak şöyle büyük, bayağı güzel.
Şu şekilde markası.
Bunda bakraç var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. yirmi santim. Bunun fiyatını bulamadık ama bulunca söyleriz. Şuna da bir bakalım. Şöyle.
Bunu da erkenden bulduk.
Bak. Çok güzelmiş ya. Bak. Şöyle dur. Tamam. Tutayım mı?
Böyle böyle iyi. Tam ben tutuyorum.
Bak bunlar da sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden yolluk. E, kadife kaymaz yolluk.
Biz
Evet.
seksene yüz elliymiş.
seksene yüz elli. Bunların fiyatını bulunca yazarız. Bir de şöyle büyük boyu var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir bakalım.
Bu da kadife kaymaz yolluk. Renkleri çok canlı. Ne kadar bunların fiyatı bilmiyorum. Şeyi ölçüsüne bakalım.
seksene yüz elli.
Tamam. Bunlar seksene üç yüz şu önündeki.
Deminki seksene yüz elliymiş.
Hı hı. Bak ve sosluk tavalar da gelecek arkadaşlar. on altı santim. Bunun fiyatı
yüz doksan dokuz.
heh, yüz doksan dokuz lira. Şöyle şunu bir göstereyim. Bir de şöyle bu emaye şeylere bayılıyorum ben. Çok güzel oluyor bunlar. Bir de şu rengi var. Zaten fiyatlarını söyledik. Ölçülerini de söyledim. on altı santim dedim. Fiyatı da iki yüz. Çok güzel bak. Çok güzel. sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden bulduk arkadaşlar. Şöyle kavanoz.
Alayım onu ben.
C C'sine bir bakalım.
bin C C.
Tamam. Fiyatları yok yeni olduğu için. Biz fiyatlarını bulunca size söyleyeceğiz.
Bakalım başka neler var.
Ya da altına yazarız. Bak bir de şöyle şundan var. Ne güzelmiş değil mi? Bunun C C'si nasıl? Kaç?
bin iki yüz.
bin iki yüz C C. Şöyle kapaklı.
Güzel görünmüyor ama şöyle ben ver boşluğu tutayım.
Hah. Burada çirkin görünüyor. Gözlüğe bakayım. Gözlük nerede? Hah.
Şöyle koyalım. Bunu da böyle alayım şimdilik.
Onun bir de küçüğü var mı? Bakayım.
üç yüz seksen C C şöyle saklama kapları var cam. Bunların fiyatlarını bulunca yazacağız zaten.
Ha, bak onun şeyi var, kavanozları takım. Bak onun bir de böyle bir kapaklı e, şey var, saklama kasesi. Onun C C'sine bir bakalım.
üç yüz seksen.
Tamam.
Şunun aynısı.
Evet evet çok güzel bak şöyle. Bardağı da vardır onun.
Şöyle bir de yuvarlak saklama kabı var. Bu da iki yüz kırk C C.
Su bardağı var. Bak. Bu da dört yüz seksen C C mi?
dört yüz doksan.
dört yüz doksan C C. Bak bayağı büyük bir bardak. Güzelmiş ya bunlar. Bir de şunlar var. Şöyle bir şey var. Bu da üç yüz.
Sek-, ne yazıyor orada ya?
Göremedim ya, küçük.
üç yüz altmış.
Çok küçük yazmışlar. Evet, üç yüz altmış C C. Bak bir tane daha bir değişik bir şey var. Şöyle güzel bir bardak var.
Bu da yüz elli C C'ymiş.
Bak, bak bir de böyle var.
Ayaklı.
Öyle şahane ürünler gelecek ki arkadaşlar. Bu da iki yüz elli C C sanırım.
Hı hı. Kulplu.
Kulplu. Bu da çok güzel.
Bakalım başka neler var. Bunları koyma da şey resmini falan çekelim.
Tamam tamam, burada zaten. Ha, elimin altında.
Tamam. Şunlar.
Hangiler? Ha, bak şunlar çok güzel.
Alayım.
O var.
üç yüz altmış C C bu.
Şunlar var bak. Onların bu renkleri var. Bunlar daha güzel.
Bir saniye şöyle alayım.
Bu renkleri.
Şunu gösterdik mi?
yüz elli C C bu. Yok, onun göstermedik.
Bu da dört yüz doksan.
dört yüz doksan. Hı hı.
Demin söylemiştik zaten.
Onun yani şunu gösterdiğimizin şu desenin oraya şeyi deseni.
Dur bakayım daha ne var? Bir saniye. Şunu gösterdik mi?
Yok. Onun şeyini gösterdik. Şu altın sarısı.
Bu pulplu.
Hmm.
Hmm, iki yüz elli C C bu da.
Şunu gördün mü?
Aa, o da süpermiş. Çok güzel.
bin C C yazıyor bunda da.
Hmm. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden çok güzel tabaklar. Kahvaltı tabağı olabilir. Her şekilde kullanırsınız. Çok güzel. Şu C C.
Bir bakayım şeyine. yüz, iki yüz otuz C C'ymiş bu.
iki yüz otuz C C. Baksana.
Hı hı.
Harika ürünler. Pırıl pırıl.
Şunu da göstereyim. Tut bunları sen bir. Resmini çekeceğim onu. Bak şunların ikisinin şeyine bak. Şunu göstermiştik zaten.
Çok güzel.
Bir de altındakini de göstereyim.
Bir de şu var. Bunun, bu da çok güzel böyle kapaklı lavın bir ürünü. Cam, sağlıklı.
sekiz yüz C C.
Hmm. Bak, bunların fiyatlarını da öğrendik. Bu doksan beş T L'ymiş. Şu gördüğünüz karaf.
Karaf.
Şu otuz beş T L'ymiş. Bunların fiyatlarını da öğrendik. Şu da elli T L.
Bu da yetmiş.
Aynen fiyatlar bu şekilde.
Bunun diğer desenleri de aynı fiyat.
Tabii diğerleri de aynı. Desen böyle mor gibi var.
Hı hı.
Onlar da aynı fiyat, çiçekli.
Çiçekli.
Bu şekilde fiyatları da size söylemiş oldum. dört yüz C C şöyle güzel bir kavanoz var. Bunu da gösterelim size. Bunun ayrı e, krem rengi olan da var. O onu da göstermedik herhalde ama böyle bunu gö-, bunu bulduk.
Şu mu?
Orada mı?
Bu.
Heh. Tamam.
Şöyle ikisini nasıl tutsak?
Bak şöyle.
Heh, şöyle tutalım.
Şöyle bak. Bunlar da böyle güzel bir ürünler. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı fiyatını bulunca yüz lira falan civarındadır. Çünkü karaflar doksan beş liraydı. Bunlar da yüz falandır. doksan beş yüz arası. Çerezlik gibi bir şey daha var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Kapağı yok bunun. Şunu da bir gösterelim.
Bir arkasını döndürür müsün?
Şöyle lavın bir ürünü.
Kaç C C diye bakacağım da. iki yüz altmış C C.
Hmm, bu da işte yirmi, aynen yirmi beş otuz civarındadır.
Yeni gelecek ürünlerden.
yirmi beş lira falandır. Kapağı yok ya.
Hı hı.
Bu kapaklılar otuzdu. Bu da yirmi beş falandır.
Bence de.
Bu şekilde. Bak bunlar da sekiz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle Kütahya porselenin. E, kaç santim bunlar? yirmi, yirmi yedi santim.
yirmi yedi santim.
Fiyatları seksen dokuz T L.
seksen dokuz T L.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir rengi daha var. Onu da gösterelim size.
Şu var yeşil gibi. Bir de mavi gibi bir renk olması lazım.
Ha, var var.
Şu.
Tamam. Bak bir de şu mavi var.
Ay dur. Hı.
Şöyle bak ne kadar güzel renkleri var.
Bunları erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz. Dediğimiz gibi fiyatlarını da bulduk. seksen dokuz T L.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunlar da şöyle Kütahya porselenin yemek e, şeyi yirmi santim yemek tabağı. Bunlar da altmış dokuz T L. Bunlardan almıştım ben, kullanıyorum. Çok da memnunum. Bilmiyorum sizler de e, kullanıyor musunuz, memnun musunuz? Yorumlara bekliyoruz. Herkese bir fikir olur. Yani daha güzel olur.
Böyle. Çok güzel tabaklar. Bakın başka rengi var mı? Şu an bir de şunun mavisi varsa.
Üçüncü rengi yok değil mi?
İşte ben de onu arıyorum da mavi rengi nerede? İlla ki vardır da. Heh, ay yok değilmiş. Bir de heyecanlandım, buldum zannettim de.
Neyse biz bulunca gösteririz illa ki.
Gene buluruz onu biz.
Bunlar yeşille krem.
Yeşille krem rengi var. Yani şu rengi arıyordum bak arkadaşlar, şunu.
Hı hı.
Bak şu rengin tabağını aradım da burada yok. Bulunca gösteririz gene. Böyle bak pamuklu desenli halılar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. seksene yüz elli ölçüleri var. dört yüz kırk dokuz lira. Bak ne kadar güzel. Şöyle bir rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Şöyle iki tane renk geliyor.
Güzelmiş bunlar şey renk olarak hoş duruyor.
Güzel güzel. Renk olarak güzel. Desenleri de güzel. Bunların halıları da gelmişti geçen hafta sanırım. Bak şimdi bugün de bu sefer de bunlar gelecek. Arkadaşlar bunlar da bir Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Fiyatını üstünde bulamadık. Bulunca yazacağız size ya da söyleriz az sonra bulunca, öğrenince.
Hı hı. Bak şöyle iki farklı şeyi var. E, rengi var.
Rengi var. Şöyle bir rengi var. Bir de şu elimdeki. Çok güzel ama değil mi?
Şöyle yapalım.
Yuvarlak yani şeyi. Hmm. Böyle gördüğünüz gibi yuvarlak bir model. bir Mayıs'ta gelecek yeni kupalar da geliyor. Gelecek ürünlerden bir Mayıs'ta gelecek. Fiyatları kırk iki buçuk liraymış. Çok tatlı renkleri var. Şöyle. Bir de yeşil var. Şöyle bak kedicik en sevdiğim minnoşlar. Şöyle bunlar kırk iki buçuk lira. Bunlar da bir Mayıs ürünü arkadaşlar. Bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Çok tatlı renkleri var. Şöyle güzel. Şeylerine bir bakalım mı? Ne, ne kadar bunun şeyleri? C C'leri.
Bir bakalım. iki yüz otuz C C.
Tamam onu da söyleyelim de. Çünkü soruyorsunuz bunun şeyleri ne kadar ölçüleri diye. O yüzden söylüyoruz. Şöyle bak bir Mayıs'ta gelecek kırklık emaye mangallar da geliyor. üç yüz yirmi dokuz lira şunlar. Şu boydalar olanlar. Bir de şöyle büyük boy altmışlık emaye mangal var. Bu da beş yüz liraymış. dört yüz doksan dokuz lira yani. Şöyle dik süpürge de geliyor. Bu da bir Mayıs'ın ürünü. bin beş yüz doksan dokuz lira Arzum'un markası. Ne diyor burada? Öyle bir şey işte.
İkisi bir arada yazıyor.
Ha, ikisi bir arada. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bak şunlar da bir Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Bunlar da çok güzelmiş. Prizma kase. Bunlar dört buçuk litre. doksan iki buçuk lira fiyatı var. Bunun farklı bir rengi daha var. Bir onu da gösterelim size.
Hı hı. Kahverengi.
Belki onlar daha ilginizi çeker. Bak şu renk.
Bej gibiymiş. Kahverengi değil de.
Hmm, bej gibi, koyu bej.
Hı hı.
Bilmiyorum ekranda nasıl gö- görünüyor.
Bir de şu.
Şöyle prizma kasenin bir nokta sekiz litresi var. Bu da kırk dokuz buçuk lira.
Bu da yine bir Mayıs'ta gelecek ürünlerden.
Aynen. Bunlar hepsi bir Mayıs ürünü. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle gösterelim.
Tutayım ben şunu.
Şöyle iki tane farklı rengi var. Bunlar gelecek. Bunları da erkenden bulduk.
Güzelmiş. Şöyle prizma kase bir nokta altı. Bir de buna bakalım. Bunlar da oval.
Yine bir Mayıs'ta gelecek ürünlerden.
Hı, oval görünümlü. Hobby Life mi diyor? Hobby Life.
Aynen. Markası Hobby Life kırk dokuz buçuk lira.
Hı. Bunun fiyatı da kırk dokuz buçuk lira. Bak şöyle çok güzeller ya. Bayıldım bunlara. Bak şu pembesi çok hoşuma gitti. Çok, çok güzel. Bak şöyle borosilikat süt kupaları da geliyor. iki yüz milimmiş. Bunların fiyatı da yirmi dokuz buçuk lira. Çok da güzel. Bakayım desenleri farklı desenli olan var mı?
Şöyle tutayım.
Tut sen.
Tamam.
Evet. Bak şunlar farklı. Bu aynı galiba. Bakayım bir renk daha olması lazım da. O da değil. Şu farklı mı? Ona bakıyorum da. Yok. Şöyle bunlar geliyor arkadaşlar. İki çeşit. Şöyle altılı ıı, saklama kapları da geliyor arkadaşlar. Bunun fiyatı da doksan dört buçuk. Şöyle bak.
bir Mayıs ürünü bu da.
Bu da bir Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle bir rengi var. Şöyle iki renk geliyor. Başka rengi de var mı bakacağım ama dur bakayım. Şurada bir şey var da. Evet.
Hmm.
Bak üç çeşit geliyor. Bunu da buldum. Bu çok güzel şu elimdeki. Şöyle bak. Üç renk geliyor arkadaşlar.